Alo.
Alo, nasılsın?
İyiyim, seni sormalı.
İyi, ben de aynı, çalışıyorum işte. Dünden beri hiç konuşamamıştık, bir sesini duyayım dedim.
İyi yapmışsın. Sen de benim aklımdan geçiyordun.
Aa, bunu duymak çok güzel. Yani ama bir şey söyleyeceğim. Aklına geldiğinde ara. Olur mu? Yani böyle illa erkekler arayacak falan kafasında mısın yoksa?
Ay hayır, tabii ki öyle değilim de ben hani işin gücüm vardır, rahatsız etmeyeyim diye düşündüm.
Ya önemli değil. İşim gücüm olsa bile sen aradığında ara verebilirim. Sorun değil.
Tamam o zaman.
Başka ne var ne yok? Evde misin?
Ne yapayım, evdeyim öyle. Staja başlayacağım. İşte CV'mi gönderiyorum. Ya hepsi büyük klinikler tabii, staj alımı bitmiştir diye düşünüyorum ama yine de deniyorum işte.
Bak ne diyeceğim. Benim Levent'te sürekli gittiğim bir diş kliniği var. Yakın arkadaşım. İstersen onunla bir görüşeyim, sana geri dönüş yapayım.
O kadar çok sevinirim ki. Staj için çok geç kaldım. Yakın olan her yerde dolmuş.
Ya tamam, önemli değil. Hallederiz, dert değil. Geri döneceğim ben sana, tamam?
Tamam, çok teşekkür ederim. Tekrardan görüşürüz.
Ne demek? Öpüyorum.
Doğacığım, Giray'la konuştum. CV'ne de baktım. Hemen çalışmaya başlayabilirsin.
Hemen mi? Çok sevindim.
Stajın bir ay sürecek. Hafta içi çalışacaksın. Hafta sonu zaten kapalıyız.
Tamam, bana uyar.
O halde hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Ne demek? Serpil Hanım sizi bekliyor. Serpil Hanım size etrafı gezdirecek. Hem yeni bir hasta geldi. Onunla da ilgilenirsiniz. Oldu mu?
Tamam, teşekkür ederim, sağ olun.
Hoş geldiniz. Serpil ben.
Hoş buldum, Doğa ben, memnun oldum.
Buyurun.
Merhaba, Doğa ben. Evet.
Merhaba doktor hanım.
Geldim hocam.
Benim telefona bakmam lazım.
Ha?
Geliyorum.
Tamam. Sizin genel temizlik olacaktı değil mi?
Aslında dişlerimi söktürmeye gelmiştim ama temizlik de olur.
Ne oldu? Beni gördüğüne sevinmemiş gibisin.
Olur mu öyle şey canım? Şaşırdım sadece. Başlayalım mı?
Ha, başlayalım. Canımı yakma ama.
Bakacağız, bilmiyorum. Bu arada sana zahmet verdim. Çok teşekkür ederim.
Lafı bile olmaz lütfen.
Hadi bakalım. Hazır mısın?
Evet, hazırım.